Her gün startup kodluyoruz. Birinci proje, birinci gün. Her iyi startup sağlam bir fikirle başlar. Sizin fikre verdiğiniz önem kaçıncı seviye girişimci olduğunuza göre değişir. Eğer bu işlere yeni başlıyorsanız birinci aşamadasınızdır ve genelde şöyle düşünürsünüz. Fikir her şeydir. Fikrimi gizli tutmalıyım. İyi fikri bulan her şeyi alır götürür. Ama biraz cesaret gösterip harekete geçtiğiniz zaman ilk ürününüz piyasaya çıktığında aslında işlerin böyle olmadığını fark ediyorsunuz ve işin ikinci aşamaya geçiyorsunuz. İkinci aşamada artık düşünceniz şöyle oluyor. Bütün fikirler yapılmış. Çünkü aklınıza gelen her fikrin daha önce öyle ya da böyle yapıldığını görüyorsunuz ve gerçekten şu anda araştırın. Google'a girin, App Store'a girin. Yapay zekalara sorun. Aklınızda her ne fikir varsa mutlaka veya mutlaka %100 olmasa bile %80, %90 özelliklerini kapsayan bir proje yapılmıştır. Bunu fark ettikten sonra hafif bir depresiflik seviyesine ulaşıyorsunuz. Eğer bunu da aşarsanız üçüncü aşamaya geçiyorsunuz. Üçüncü aşamada artık şu tutmuş fikirleri bir şekilde modifiye ediyorsunuz. Bunları ithal ediyorsunuz. Bugün Türkiye'deki en büyük startuplar, Yemek Sepeti, Getir, BiTaksi, ne düşünüyorsanız yani bütün bu oturmuş startupların hepsi aslında yurt dışından öyle ya da böyle ithal edilmiş fikirler. Zaten Türkiye'de genel olarak en çok para kazandıran iş modeli de ithalat, üretimden bile çok para kazandırıyor. Şimdi startup projemize başlamak için her şeyden önce güzel bir fikir bulalım. Benim aklımda ufak bir şey var. Neden bu fikri buldum? Neden bunu seçtim? Neden bu fikir benim için uygun? İkinci günde bunları değerlendireceğiz.